Herkese günaydın, hoş geldiniz. Hedef Portföy YouTube kanalındasınız. Ben Gözde Kuyumcu, İlkay Öztürk'le birlikteyiz. Hedef Portföy Fon Yönetimi Direktörü İlkay, hoş geldin.
Gözde hoş bulduk, merhaba.
Çok teşekkürler. Zaten İlkay'la e, sıkı temastayız. Çünkü bütün araştırmanın orada güncel bilgileri duruyor. E, ve biz de istedik ki bugün iki bin yirmi beşin hani biraz fon stratejilerini konuşalım. Çünkü malum dün asgari ücret açıklandı. E, ve enflasyon beklentileri, Merkez Bankası'nın para politikası, bunlar hepimiz adına kritik önem aslında e, taşıyor. Bir yandan tabii ki küresel piyasalar tarafında artık böyle yarı tatil vaziyette. E, bugün Noel, zaten dün yarım gündü. E, A B D e, hisse senedi piyasalarında aslında fena bir görünümle kapanmadı. Ama böyle kısa bir aranın ardından işte e, yeni yıl teması, özellikle Ocak'ta Trump'ın gelişi ve e, piyasalardaki elbette dönüşüm e, konuşulacak. Bir yandan Çin'den gelen, Japonya'dan gelen haber akışları var. İçeride e, bugün verileri takip edecek, edecek e, piyasacılar hem e, kapasite kullanım oranı hem de e, reel kesim güven endeksi açıklanacak. Bunlar da önemli olacak. E, bir yandan da tabii ki Merkez Bankası'nın yarın vereceği mesajlar çok önemli. Eli güçlendi ve bir faiz indirimine artık böyle net bir şekilde piyasa e, kanı getiriyor. Önce onu sorayım İlkay, e, oranı beğendin mi? Bir piyasacı gözüyle nasıl değerlendirdin?
Yani önümüzdeki yılki enflasyon beklentileri için konuşacak olursak rakam aslında piyasanın e, talep ettiği tutarlara yakındı. Yani tabii ki bunun geçinme tarafı ayrı bir konu, halkın yaşadığı taraf ama e, politikalar açısından baktığımızda piyasanın beklentilerinden çok da sapan bir rakam değil.
Hı hı.
Yani çok da enflasyon beklentilerini bozacak bir rakam olmadığını söyleyebiliriz.
Dün Mehmet Şimşek aslında açıklamalar yaparken hayat pahalılığından çok bahsetti. Ee, burada gelirleri artırarak, yani ücretleri artırarak hani alım gücünün yükseltilemeyeceğini aslında ekonomistler e, biliyor, farkında ama tabii dediğin gibi vatandaş gözünde hani o şu anda herkes yani eline geçen, yani biz de ücretli olarak elimize geçen net gelire bakıyoruz. Yani belki sadece ücret zam anlamında değil ama işte vergi düzenlemeleri, bunun yanı sıra farklı e, adımlar atılması gerektiğine vurgular yapılıyor. Önümüzdeki dönemde aslında senin de dediğin gibi en önemli şey hani enflasyonun hedefe ulaşması olacak. Şimdi gelecek yıl sonu için yüzde yirmi yedilik bir beklentimiz var. Ama Merkez Bankası faiz indirimlerine başlıyor.
diye düşünecek olursak biz portföylerimizi nasıl şekillendirelim? Yani bu faiz indiriminden e, vatandaş, birey, yani biz bunun teknik taraflarını belki anlıyor olabiliriz ama vatandaş baktığı zaman belki şöyle diyebilir: eyvah faiz indiriyorlar, kur gidecek. Ne düşünüyorsun?
Evet, zaten ilk algıdaki değişim böyle olabilir. Ee, zaten piyasanın en büyük çekincelerinden biri bu. Ama şeyi de unutmamak lazım. Aslında hala çok ciddi bir reel faiz veriyoruz. Yani bu, bu önümüzdeki yıl Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketine paralel bir şekilde faizi otuza kadar indirse bile yıl boyunca in-, e, yapacağı indirimlerle beraber para piyasası fonlarının önümüzdeki yıl yüzde kırk ila kırk beş arasında bir getiri yapmasını bekliyoruz. E, bu çerçevede baktığımızda önümüzdeki yıl yüzde yirmi yedilik bir enflasyon beklentisiyle beraber düşününce burada aslında hala ciddi bir reel faiz olmaya devam edecek. E, dövizdeki yükseliş beklentilerine baktığımızda genel olarak, e, bu yüzde kırk kırk beşlik para piyasası fonlarının getirisinin üstünde kalması beklenmiyor. E, bu çerçevede de değerlendirdiğimizde aslında hala, e, sıkı para politikası korunuyor. Bu da aslında dövize kaçmak yerine Türk lirası varlıkların portföylerde ağırlık, ağırlığını korumaya devam etmek gerektiği anlamına geliyor. Buna bir de ek olarak tabii aslında şu da var önümüzdeki ay.
Konumu öneriyorsun peki? Şunun için sordum. Hani borçlanma araçları fonlarında da faiz indirimi sonrası biraz ayrışma, öne çıkma olur diyorduk. Sen yine hani yüzde ellilik bir kısım ya da neyse senin e, kafandaki yüzdesel oran, e, daha çok para piyasası fonuna mı yönlendirirsin?
Şöyle yüzde tabii konuşmamız çok doğru olmayabilir ama şey olarak ağırlıklı para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları ama aslında bir de tekrar yeni, e, popüler hale gelmesini beklediğimiz arbitraj fonları var.
Hı.
Bunun sebeplerinden biri de aslında iki Ocak itibariyle bu açığa satış, e, yasağının gevşetilmesi durumu başlıyor ve bu da tabii ki arbitraj fonlarının artık, e, daha esnek hareket edebileceği ve getirilerini tekrar para piyasası ve borçlanma araçları fonlarının üstünde bir seviyeye çekmesine sağlayacaktır. E, para piyasası fonlarında dediğim gibi kırk kırk beş puan civarında bir getiri olasılığından bahsederken, e, arbitraj fonlarında elli elli beş puan, belki iyi bir, iyi bir dönem geçiril-, geçirilirse altmış puanlara kadar getiri olasılıklarının hala yüksek olduğunu görüyoruz. Bence asıl portföylerde yine bu en çok bulundurulması gereken üç, yani en temel varlık sınıfı Türk lirası. Türk lirası alokasyonlarını yaparken de tabii ki arbitraj fonları, borçlanma araçları fonları daha ön planda kalacaktır. Ama likit olması açısından tabii ki yine para piyasası fonlarının hızlı hareket edebilme imkanı sağlamasından dolayı da yine ön, ağırlık, ağırlıkta portföylerde bulunması gerektiğini unutmamak lazım.
Yani sen diyorsun ki T L'de getiriler işte kırk olsa, elli olsa ya da altmış işte arbitraj fonlarını düşünecek olursak e, doların böyle bir atak yapması beklenmiyor. Dolayısıyla da T L'de kalmak hala cazip diyorsun. Peki döviz fonları açısından, çünkü senin yönettiğin aktif olarak H P üç de var. Şimdi döviz fonları da soruluyor. Zaten geçtiğimiz sene boyunca hani T L likit fonları hep konuştuk ama e, bir de özellikle döviz fonları çok popülerdi. Ne dersin?
Döviz fonları popülerliğini korumaya mutlaka devam edecektir. Günün sonunda ülkemizde bir dolar yatırımcısı kitlesi olduğunu unutmamak lazım. Ve baktığımızda mevduat tarafında, bankalar tarafında bu getirilerin serbest döviz fonlardaki gibi olmadığını da çok aşikar bir şekilde görüyoruz. Ee, bu sebeple de bence hala serbest döviz fonlar ön planda kalmaya devam edecek. Ee, bu K K M'lerle ilgili zaten kapamaların da devam ettiğini biliyoruz. Hatta önümüzdeki dönemde biraz daha hızlanmasını da bekliyoruz. E, bu sebepten dolayı da yine serbest döviz fonları olan talebin önümüzdeki dönemde devam etmesi çok e, çok olası. Bu durumda da yine aslında bizim de yönettiğimiz H P üç Lidya döviz serbest fonumuz ön planda olacaktır önümüzdeki senede. Ama tabii bunda şimdi
Ne kadar getiri orada e, yani elbette böyle net olarak şu getiriyi sağlayacağız demek e, doğru da değil zaten. Öyle bir şey mümkün değil ama ne kadarlık bir getiri e, yatırımcı kafasında tahayyül edebilir?
Hı hı. Burada yine şeyden yola çıkmak lazım. Fed'in açıkladığı projeksiyonlara baktığımızda geçtiğimiz haftalarda önümüzdeki yıl Amerika, Amerikan dolarından sadece repo getirisi yüzde dört civarında bir seviyede olmasını bekliyoruz.
Hı.
Yani bu ne demek aslında? Mevduatında normalde yüzde dört civarında bir getiri sağlaması lazım. Tabii bizim yönettiğimiz fonlardaki amacımız aslında mevduatın üstünde bir getiri sağlamak. En azından iki üç puan civarında bir getiri sağlayarak stabil bir şekilde yatırımcılarımıza e, serbest döviz fonu almasına değecek seviyelerde bir getiri sağlamayı um, um, e, hedefliyoruz. Bu şekilde belirtebilirim.
Evet, önemli çünkü e, İlkay'ın da dediği gibi yani kur korumalı mevduattan çıkış hızlanabilir. Dün özellikle benim görüştüğüm bazı bankacılar şunu ifade etti. Biz kur korumalı mevduatta artık yüzde yirmi beşten fazla faiz vermiyoruz. Dolayısıyla artık buranın terk edilmesi gerektiğini aslında söylüyorlar. Yani zaten B D D K da bankaları bu şekilde yönlendiriyor. E, ve kur korumalı mevduattan çıkış devam ederken aslında geçtiğimiz aylarda yüzde elli, altmış, altmış beşleri bile duyduğumuz olmuştu verilen T L faizi anlamında. Yani T L mevduatı onları e, geçirirken şimdi artık böyle bir şey de olmadığını söylüyorlar. Yani piyasada tam bir normalleşme var ve orada artık e, normal hani piyasada T L mevduat faizi neyse yani kırk sekiz genelde kırk sekizde işte kırk dokuz elli neyse bu civarda e, rakamlar var.
Dolayısıyla da hani mevduata geçiş var ama tabii yine hani büyük meblağlar için biliyorsunuz e, mevduatta bu oranlar bulunabildiği için para piyasası fonları e, H Y V belki şuraya da yine yazabiliriz. H Y V yine cazibesini koruyacak belli ki. E, şimdi bunlar dışında tabii ki alternatif portföye koymamız gereken enstrümanlar. Altın biliyorsun her zaman e, sevilen bir enstrüman bizde de. Evet, fiziki altın alımı e, belki her zaman oluyor ama e, fon olarak da biliyorsun biz cazibesini anlatıyoruz. Şimdi istersen hem neden fonu, e, çünkü ben de dün böyle bir paylaşım yapmıştım. İşte dediler ki ya neden fon alalım ki falan diye böyle bazı yorumlar geldi. Anlatır mısın? Altın bulundurmak hala cazip mi? Buradan yukarı yönlü bir e, çok hızlı belki bir trend yükseliş beklemesek de yine de e, yani riskler var. Sen ne düşünüyorsun?
Yani jeopolitik risklerin varlığını unutmamak lazım. Günün sonunda aslında hala yani Ukrayna, İsrail tarafında gelişmelerin devam ettiğini görüyoruz. Asya ile ilgili olasılıklar var. E, ticaret savaşlarının tekrar alevlenme ihtimali var. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde portföylerde her zaman mutlaka az ya da çok altın bulundurulması gerektiğini unutmamak lazım. E, tabii fiziki altın mı yoksa fon mu diye soracak olursanız tabii ki fon cevabını vereceğim ben size. Çünkü burada aslına bakarsanız fiziki altında alıyorsunuz ve sadece bunu bulunduruyorsunuz. Ama fon tarafında aslında bu çeşitli altına dayalı enstrümanlarla aslında altının üstünde getiriler sağlamayı hedefliyor altın fonları bu tarafta.
Hı.
Yani altının yüzde kırk getirdiği bir yerde bir altın fonunun yüzde kırk beş getirmesi çok da imkansız bir durum ya da çok da absürt bir durum değil. Ee, bu sebeple de aslına bakarsanız altın fonunu değer, altın fonlarını değerlendirmek her zaman daha e, faydalı olacak diye düşünüyorum.
Ne koyuyorsunuz fonun içerisine? Bu da soruluyor. Yani bir altın fonun içinde ne olur ki sadece altın alıp altın mı bulunduruluyor? E, risk kategorisi döviz bazlı bir enstrüman olduğu için yüksek görünüyor. Dolayısıyla hani bizde böyle altın güvenli liman olarak algılanır ama belki fondaki risk kategorisini görünce yanlış anlaşılıyor olabilir diye düşünüyorum. Ne koyuyorsunuz mesela içine?
Aslına bakarsanız tabii ki portföylerimizin büyük bir kısmı fiziki altın yine baktığımızda. Ama bununla, bununla, bununla beraber altın kira sertifikaları, altın sertifikaları, altına dayalı borsa yatırım fonları gibi çeşitli enstrümanlar piyasada mevcut. Ve burada da tabii aslına baktığınızda piyasadaki arz talep koşullarına göre e, altın kira sertifikalarında fırsat olabiliyor.
Hı hı. Peki. Ee, bunun dışında tabii ki yabancı e, hisseler tarafında.
Özür dilerim.
Ay, ses zannediyorum. Evet, internet gitti geldi. E, istersen cümleni tamamla. Biraz da tabii küresel taraftaki e, hisseleri ve fonları da merak ediyoruz.
Evet. Ya altın kira sertifikaları, altın sertifikaları, altına dayalı borsa yatırım fonları, altına dayalı yurt dışındaki borsa yatırım fonları ve fiziki altın aslında baktığınızda altın fonlarında taşıdığımız menkuller olarak da söyleyebilirim. Burada işte çeşitli piyasa koşullarına göre, arz talep koşullarına göre bir piyasada altın pahalıdan işlem görüyorken diğer piyasada daha ucuza işlem görebiliyor. Aslında işte altın fonlarının yaptığı şeylerden biri de o pahalı olanı satıp ucuz olanı alarak yatırımcılar için ek getiri sağlamış oluyor.
Evet, önemli. Aslında şunu söylemek gerekiyor. Aktif yönetiliyor.
Kesinlikle.
Değil mi? Aktif yönetiliyor. İlkay bizzat <laughs> başında. Tanışın <laughs> altın fonu alacaklar için. Şimdi bir de İlkay, e, olmazsa olmaz illaki biliyorsun teknoloji gündemden hiç düşmediği için dolayısıyla portföylerde yabancı hisse senedi tutmak isteyenler ya da ya ben teknolojiden vazgeçmiyorum, teknolojiyle ilgili bir şey bulundurayım diyenler. E, nedir mesela? Ne alabilir? Yani bizim evet teknoloji fonu var ama orada trendin devam edeceğini düşünüyor musun mesela Fed bazında?
Tabii aslına bakarsanız teknoloji tarafındaki trendin devam etmesi herkes tarafından genel geçer kabul görmüş bir kanı. Ee, bunda açıkçası biz de benzer görüşteyiz ve bu yüzden de aslında e, aşağıda da gördüğünüz teknoloji değişken fonu ihraç etmiştik geçtiğimiz aylarda. Ee, buradaki yatırımlarımıza devam ediyoruz. Buradaki yaptığımız stratejiler aslına bakarsanız yine değer yaratan, e, büyüme odaklı olan şirketlere yatırım yapmak. Yani sadece işte piyasadaki büyük isimleri almak yerine biraz daha burada çeşitliliği sağlayarak daha küçük şirketlere de yatırımları yaparak burada çeşitli getiri fırsatlarını yakalamaya çalışıyoruz. E, açıkçası teknoloji değişken fonu ya da şöyle diyebiliriz, Amerika'daki teknoloji hisse senetlerindeki trend orta uzun vadede devam edecektir. E, bu sebeple de aslında portföylerde her zaman bulundurulması gereken menkullerdendir. E, tabii sadece teknoloji değil, sağlık sektörü de yine keza baktığımızda bizim ucuz olarak gördüğümüz ve aslında pandemiden sonra da öğrendiğimiz sektörün ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bir alan. E, orada da e, fonumuzdaki yatırımları, yatırımları aynı aslında teknoloji fonunda olduğu gibi benzer bir bakış açısıyla değer ve büyüme odaklı yönetmeye devam ediyoruz. Bu iki fonun da aslında portföylerde orta ve uzun vadeli az da, az ya da çok bulundurulması gerektiğini her zaman yani dile getirmeye devam ediyoruz.
Evet, kesinlikle. Ee, biz de S O S ve H T C son dönemde özellikle e, anlatıyoruz. İçerisinde yoğun şekilde yabancı hisse senedi olduğu için e, cazip olabilir. Fon yatırım mantığında, likit fonlar dışında özellikle biraz daha orta uzun vadeli düşünmekte fayda var. E, farklı farklı fonları deneyin. Dün mesela çok güzel bir izleyicimiz dedi ki ben dedi sadece işte örnek veriyorum BIST otuza yatırım yapan e, fonları alıp tutuyorum dedi. Bu da bir strateji. Yani her yatırımcının, her vatandaşın kendine göre bir risk kategorisi var. Bir bekleme, bir orada e, kendi tabii ki bütçesine göre e, yönetiyor. Dolayısıyla da hangisi size daha uygun geliyorsa onu yapın. Ama portföyü çeşitlendirmek her zaman önemli. Biz de o yüzden bugün sizlere tek tek bütün e, enstrümanları anlatmaya çalıştık. İlkay, çok teşekkür ediyorum. Bakalım inşallah e, <laughs> hakkımızda hayırlısı diyeyim Perşembe günü. Bir kez daha ondan sonra e, üzerine konuşuruz.
Umarım.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.